Erdoğan'ın muhalefeti destekleyerek devireceğini, darbeyle değil seçimle göndereceğini söyledi. Sayın Albayrak'la başlayalım mı o zaman bu konu başlığına? 7-8 ay önce yapılmış bir konuşma gündeme geldi, medyaya taşındı, kamuoyunun malumu oldu ve dendi ki bak gör ben seni seçimle değil, seçimle darbeyle değil seçimle göndereceğim dedi. Darbe vurgusunu tam iki kez yaptı sorulmadığı halde ve muhalefeti destekleyeceğini söyledi. Şimdi bu açıklamaları nasıl buldunuz diye gereksiz bir soru sormayacağım. Nasıl bulduğunuzu tahmin ediyorum ama şunu sormak istiyorum size. Muhalefeti destekleyeceğimden ne anladınız? Kim bu muhalefet? Tam olarak siyasi partiler mi, STK'lar mı, başka unsurlar mı? Ne mesela? Ne anladınız siz?
Çok açık. Sayın Joe Biden'ın ve Mr. Joe Biden'ın Erdoğan karşısındaki muhalefetten kastı bundan 2 hafta ve 3 hafta kadar önce yapılan Cumhuriyet Halk Partisi olağan kongresinde Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu'nun ilan ettiği 2023'te dostlarımızla birlikte iktidar olacağız dediği kesimlerin tamamı Joe Biden'ın bahsettiği muhalefettir.
Alalım o kesimleri. Kim o kesimler?
Tabii ki. Şimdi bunun içinde kimler var? Bunun içerisinde daha önce küçük bir numunesini veya birkaç numunesini gördüğümüz İstanbul ve Ankara seçimlerinde bu dostları, CHP Genel Başkanı'nın dostları olarak kimleri gördük? Yanında görünüşte sadece legal olarak, yani resmi olarak ittifak yaptığı İYİ Parti vardı.
Akşener.
Sayın Akşener yaptı. Bu çok normal bir ittifaktır. AK Parti de MHP ile yapıyor. Büyük Birlik'ten yapabilir. Yine Millet İttifakı'nda Saadet Partisi de küçük ortak olarak olmuştur. İki milletvekilini vermiştir. Bunların hepsine biz saygılıyız. Tüm ittifaklar hukuki, yasal süreçler içerisinde yapılabilir. Ama bunun da kalmadı ki. Çok açık başka destekler geldi. Millet İttifakı denilen, yani Sayın Kılıçdaroğlu'nun dostları dediği yerlerden. Bunlardan bir tanesi Kandil'den Murat Karayılan'dan geldi. Yani PKK, KCK Yürütme Konseyi Başkanı hem Murat Karayılan'ın hem de üyelerinden, yine teröristlerden Bese Hozat'ın açıklamaları, onların tabiriyle söylüyorum tırnak içerisinde, AKP-MHP faşizmini geriletecek olan karşısındaki Millet İttifakı adaylarına tüm taraftarlarının, onlara inanmış insanların destek vermeleri için çağrıda bulundular. Sadece PKK'dan mı geldi bu? Hayır. Pensilvanya'dan FETÖ ve mensuplarından geldi. Hem örgüt elebaşı hem örgüt mensupları, firarda olan FETÖ'cü teröristler yaptıkları açıklamalarla İstanbul'da ve Ankara'da başta olmak üzere tüm yerel seçimlerde AK Parti ve MHP'nin içinde olduğu Cumhur İttifakı'na karşı karşısındaki Millet İttifakı'nı desteklemeleri gerektiğini söyledi. Şimdi birisi Joe Biden aday olduğu ülkenin koruması altında olan bir terör örgütü FETÖ, elebaşı ve mensuplarından geliyor.
Pensilvanyalıymış zaten galiba, doğru mu?
Yok, Delaware'lidir.
Ama Pensilvanya'da mı okumuş, Pensilvanya'da mı büyümüş? Pensilvanya ile bir bağlantısı olduğunu bir kulak dolgunluğu bir köşe yazısında okudum.
Okumuş olabilir ama ben
Pensilvanya ile bir bağ.
yok zaten yakın. Pennsylvania hemen yani şeyin New York'un komşu.
Ha, nereli olduğu da çok önemli değil ama evet.
Ama Delaware'lidir. Onu ben biliyorum. Bir sivil toplum kuruluşunun Amerika temsilciliğini yaptığım için 24 defa gittim 7 sene içerisinde Amerika'ya. Joe Biden o sırada Barack Obama'nın yardımcısıydı.
Yardımcısıydı.
Hatta bir tanesinde Sayın Cumhurbaşkanımızın Başbakanlığı döneminde 2013 Mayıs'ında gezi olaylarından hemen 15 gün önceki bir en meşhur gezilerinden bir tanesi. Zaten iplerin koptuğu gezidir o Amerika ile Türkiye arasında. Vakit olursa ona da değinirim. Orada Dışişleri Bakanlığı'nda onlar Department State diyorlar zannediyorum. İşte Truman Salonu'nda bir yemek vermişiz Sayın Erdoğan'ın şerefine. Biz de ben de işte bağlı olduğum STK temsilcisi olarak o yemeğe katılma şansına sahip olmuştum. Joe Biden orada bir konuşma yapmıştı. Oradan biliyorum kendisinin ifadelerini, hatta oğlu ölmüş, Delaware'li falan diye. Hatta trenle gidip gelir Washington'daki görevine diye böyle çok mütevazi falan olduğu söylenirdi.
Hı hı.
Yani tesadüfen duymuştum. Kendisi Delaware'li. Ama zaten demokratlar Pensilvanya'ya ve Türkiye'deki yıkıcı faaliyetlere tam destek veren bir parti. Bu konuda <clears throat> Cumhuriyetçiler ya veya Trump yönetimindeki şu anki idare her ne kadar Amerikan derin devletinin ters düşseler de daha ulusalcı, yani Demokrat Parti daha küreselci ve daha emperyalist politikalar gidiyor. Trump'ın başında olduğu şu anki yönetim daha Amerikan menfaatlerini, kendi ülkesinin kalkınmasını isteyen ve daha içeri çekilmek isteyen, yani bizim ne işimiz var Orta Doğu'da falan diyen
Ki Trump bunu yeni söyledi. Dün falan dile getirmiş.
her zaman söylüyor ama işte Trump'ın etkisi ne kadar, hani nasıl bizde eskiden siyasi irade hükümet oluyordu ama iktidar olamıyordu Sayın Erdoğan'a kadar. Son yıllarda Sayın Erdoğan bunu kırdı ve müktedir bir politika izliyor. Trump da orada çok fazla müktedir olmadığını, Senato'nun ve Amerikan derin devletinin ve askeri gücü olan Pentagon'un güdümünden çok rahat olmadığını biliyoruz. Yani yoksa Trump'ın şahsına kalmış olsa Amerika daha ulusalcı bir politika izleyecek ve dünyanın her tarafını ateşe vereceğine, dünyayı küçük bir kıyamete götüreceğine kendi ülkesinin kalkınması için. Çünkü Amerika'nın çok ciddi sorunları var. Yani altyapı sorunları var. Bizim otobanlarımız ve altyapımız Amerika'dan da Avrupa'dan da şu anda çok daha ileri gitmiş durumda. Ben bunu her yurt dışı gezimde bizzat gözlerimle görüyorum. Şimdi burada Amerika'nın Demokrat Partililerin, ki Joe Biden da Demokrat Parti adayı ve güçlü bir aday. Hatta şu anki hani ön seçimlerde veya yapılan kamuoyu yoklamalarında birçok yerde Trump'tan daha önde olduğu gözüküyor.
Evet, öyle görünüyor.
Yani müstakbel yeni devlet başkanı, iki başkan, yani ya Trump olacak ya Joe Biden olacak.
2-3 puan önde görünüyor. Evet. Başkan.
Trump'tan aşağı bir şansı olmadığını görüyoruz. Yani fazla da olabilir. Veya kıl zaten oralarda işte 51-49, 52-48 gibi şeyler var veya birkaç yüz oy farkla bitiyor sonuçlar. Müstakbel bir Amerikan devlet başkanının seçimle iş başına gelmiş. Hani dese ki Mısır'daki Sisi gibi veya işte filanca ülkedeki diktatör gibi darbeyle asker, yani işte bugünlerde Mali'de bir darbe olduğu söyleniyor, bir askeri darbe olduğu. Yani bilmiyoruz mahiyetini çok fazla. O, bir darbeyle bir juntanın faaliyeti sonucu iktidara gelmiş bir insandan bahsetmiyor. Meşru seçilmiş ve 18 senede 10 tane 11 tane seçim kazanmış ve Türk halkının ve Orta Doğu'nun sevgisini kazanmış bir lideri muhalefetle işbirliği yaparak devireceğini söylüyor. Ve bunu diyor darbeyle yapmayacağız diye de bir itirafta bulunuyor. Demek ki darbeyle daha önce denemişler.
İki kez söylüyor bunu.
İki kez söylüyor. Burada da bir itiraf çıkıyor zımni olarak. Biliyorsunuz darbe olduğunda demokratlar iktidardaydı. Obama iktidardaydı. Bunu Trump da ifade etti. Yani CIA ve Obama yönetimi Türkiye'de darbe denedi diye. Yani bunu bir tek biz burada söylemiyoruz. Amerika'nın şu anki resmi meşru başkanı da Barack Obama yönetiminin, daha doğrusu Demokrat Parti yönetiminin Türkiye'de CIA ve NATO eliyle bir darbe teşebbüsünde bulunduğunu itiraf etti ve kimse de tekzip etmedi. Yani Trump da bu görüşlerinden ya ben o zaman kızdım da siyaset gereği söyledim falan demedi. Zaten bu bir itiraftır. Amerika'nın Türkiye'de darbeyle Sayın Erdoğan'ı ve meşru hükümeti devirmek istediği. Bunu şimdi seçimle yapacağız. Seçimle nasıl yapacaklarının da işaretini Sayın Kılıçdaroğlu sürekli olarak veriyor. Bugün Sayın Devlet Bahçeli de çok önemli açıklamalarda bulundu.
Evet, birazdan geleceğiz ona. CHP'nin yani muhalefetin, kastedilen muhalefetin tepkisi yeterli miydi, cılız mıydı? Sayın Akşener'in, Sayın Kılıçdaroğlu'nun ve muhalif diğer isimlerin, aynı zamanda Erdoğan ve işte İbrahim Kalın neler söylediler, hepsini konuşacağız. Devlet Bahçeli'nin açıklamalarını konuşacağız. Sizden son bir cümleyle alayım, bu bölümü sizinle noktalayacağım. Bir araya gideceğiz çünkü.
Sadece Amerika'nın başkan adayının bu gayri ahlaki, gayri etik cümlelerine tepkileri cılız değil. PKK'nın Kandil'den ve FETÖ'nün de Pensilvanya'dan vermiş olduğu destekleri de maalesef muhalefet partilerimiz gerektiği gibi kınayamamış ve biz sizin desteğinizi istemiyoruz. Sizler katil örgütlersiniz, lanet olsun sizin desteğinize diyemedikleri gibi bir de kalkmışlardır onların siyasi uzantıları olan HDP'li belediyeleri koruma altına almışlardır ve terörist başlarından bir tanesi olan Demirtaş'a da özgürlük diye kampanyalar başlatmışlardır.
Peki, çok teşekkür ediyorum Mustafa Albayrak. Bu bölümü sizinle noktalayalım. Devlet Bahçeli'nin